İbn Hibban isimli hadis aliminin kitabında kayıtlı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri abdest almış. Abdest aldıktan sonra ashab-ı kiram o abdest suyuna meshetme, efendim böyle onu kapışma, böyle toplaşmışlar. Niye böyle yapıyorsunuz? Hangi sebep sizi bunu yapmaya böyle götürdü? Demişler ki Allah'ın ve Resulullah'ın muhabbeti ya Resulallah. Yani Allah'ı sevdiğimizden, sen onun elçisisin, peygamberisin, seni sevdiğimizden deyince Peygamber Efendimiz kim Allah'ın ve Resulünün kendisini sevmesini istiyorsa şunları, şunları, şunları yapsın diye bu hadis-i şerife o zaman buyurmuş. Resulullah Efendimiz tıraş olurdu, kıllarını yere düşürmezlerdi. Kapışırlardı, toplarlardı. Bir hatıra olsun, bir mübarek şey olsun. Abdest suyunu ziyan etmezlerdi. Abdest alıyor sularına şeyleri hemen kapışırlardı. Böyle yüzlerine şeylerine sürerlerdi. Medine-i Münevvere'de bulunuyoruz senelerin birinde. Yağmur yağıverdi, rahmet. Oluktan yağmur geliyor. Kubbe-i Hadra'nın olduğu yerden, yani Peygamber Efendimizin türbesinin üstünde yeşil kubbe var. Oradan yağmur geliyor avluya, şöyle oluktan su akıyor. Baktım hani güvercinlere bir avuç darı, mısır saçı verirsin, hepsi üst üste üşüşür böyle, onu kapışacağız, yiyeceğiz şey diye. O Pakistanlı, Hindistanlı, Türkistanlı ne kadar Müslüman varsa o suyun altında böyle kaynaşıyorlar böyle. Yani o Peygamber Efendimizin türbesinin tozundan, yukarıdaki şeyinden gelen o sudan biz de biraz ıslanalım diye bir cümbüş idi yani. Muhabbet, sevgiden yani. Şair diyor ki Emurru alet diyari diyari Leyla. Hani Leyla ile Mecnun'un hikayesi meşhur ya. Diyor ki Leyla'nın bir ara oturup da göçtüğü o çadırlarının olduğu yerlerden ben de geçiyorum. Bir o duvarı öpüyorum, bir bu duvarı öpüyorum. Ve ukabbilu zel cidare ve zel cidare. Çadırlar bozulmuş. Sadece duvarlar kalmış artık. Oradan göçmüşler. Otlar sararmış. Başka tarafa göçmüşler. Göçebeler ya. Ama bir o duvarı öpüyor, bir o duvarı öpüyor. Ve ma şagafne kalbi velakin hubbu men sekenet diyare. Ağaçlara, efendim duvarlara aşık olmuş değilim, kerpiçlere aşık olmuş değilim ama bir ara o kerpiçlerin olduğu yerde yaşamış olana olan muhabbetimden yapıyorum bunu diyor. O muhabbet insana öyle hoş şeyler yaptırır. Resulullah'ın öyle suyunu, abdest suyunun efendim damlalarını, şeylerini böyle kapışınca Peygamber Efendimiz bunları buyurmuş. Bakalım ne buyurmuş? Can kulağıyla dinleyelim. Men serrahu, kimi sevindirirse, En yuhibballahu ve resuluhu. Allah'ın ve Resulullah'ın kendisini sevmesi kimi sevindirirse, hepimizi sevindirir. Canımızı veririz. Allah sevsin bizi, Resulullah sevsin bizi. Dedelerimiz niye şehit oldu? Niye geldi buralara? Allah sevsin diye. Cihat çok sevaplı bir iş diye ondan geldiler buralara. Kim istemez? Kim böyle bir şey talep etmez? Hepimiz talep ederiz. O halde ne yapacağız? Fel yasduk fi hadisihi iza haddese. O zaman konuştuğunda doğru konuşsun. Sadakatli konuşsun. Eğri büğrü söylemesin. Yalan yanlış söylemesin. Kapı çalınıyor. Efendim içeride mi? Yok. Öyle şey olur mu ya içeride? Efendim biraz borç ihtiyacım var. Verir misin? Para yok yanımda üstüne. Aç cebini. Cüzdan dolu. Yalan söyleme. Veremeyeceğim de. İhtiyacım var de. Yani başka bir şeyler düşünüyorum. Kusura bakma kardeşim de. Yani yok deme böyle. Allah ve Resulullah'ın kendisini sevmesini isteyen kimse ne yapacak? Konuştuğu zaman doğru konuşacak. Bir. Yapmaya çalışalım. Dikkat edelim. Sözümüz yalan olmasın, yanlış olmasın, eğri olmasın. Şakamız bile yanlış olmasın. Peygamber Efendimiz latife yapmıştır. Bir kere ihtiyar bir sahabiye, bir hatuna dedi ki senin gözünde beyazlık var. Telaşlandı kadıncağız. Telaşlanınca güldü Peygamber Efendimiz. Mübarek herkesin gözünde beyazlık var dedi. Yani bir siyah tarafı var, bir beyaz tarafı var ya, latife etti yani ona. Onun gönlü hoş olsun diye. Öyle yani şakasında bile yanlış söz söylemedi. Gene doğru, işin doğrusu o. İkincisi vel yueddi emanetehu ize tümine. Kendisine bir şey emanet verildiği zaman emaneti eda etsin. Geriye versin. Üstüne yatmasın. Yok sen bana öyle bir şey vermedin. Ne zaman vermişsin? Haberim yok. Öyle şey olur mu? İşte verdim ya. Senet yok, sepet yok, inkar ediyor. Allah görmüyor mu? Allah görüyor ama imanı yok öbür taraf. Zayıf. Dünyanın birazcık parasına, puluna, efendim birazcık maddi imkanına satıyor, kardeşini satıyor. Sonra vel yuhsin civare men caverahu, etrafında kendisine komşuluk eden kimler varsa onlara komşuluğunu güzel etsin. Bu ne demek? Oturduğu evin etrafındaki ev komşuları olur. Kendisiyle düşüp kalkıp beraber günleri geçirdiği arkadaşları, ihvanı, dostları olabilir. Efendim, yani beraber bulundukları, beraber efendim vakit geçirdikleri kimseler hangi şahıslarsa onlara güzel muamele etsin.
Biz burada bir topluluğuz, ihvanız. Efendim evimizde, etrafımızda komşular var. Efendim iş yerimizde komşularımız var. Yani beşeri münasebetlerimiz olan, alışverişimiz, merhabamız olan kimselere komşuluğumuzu güzel yapacağız. Hukuklarını çiğnemeyeceğiz. Şimdi Ankara'da bir komşu var, iyi bir insan maşallah, Müslüman şeylerden. Yanındaki evi satın almış birisi, adamcağızın evinin tarafına doğru duvarı yükseltmiş, manzarasını kapatmış yani, evini karartmış, otomobiline garaj yapmış. Ya koskocaman 700 metrekare bahçen var. Yolunu yap, arka tarafa yap garajı. Oradan kapıdan içeriye girsin, arka tarafta olsun. Bu tarafa yapınca beri taraftaki evi gölgeledin, güneş gelmiyor öteki eve. Bahçesi şey yaptı. Ya boynunu büküyor, rızam yok ama diyor yaptı böyle diyor. Ahirette ben de diyor hakkımı alacağım diyor. Bu dünyada bir şey diyemiyor. Adam garaj yapmış. Hem de küçük yapsa neyse ne. Komşunun tarafındaki duvarı yüksek yapmış, meyli bu tarafa doğru vermiş. Hadi bakalım erkeksen bu taraftaki duvarını yüksek yap, senin camının önü kapansın da kendi menfaatine bakıyor, öbür tarafa aldırmıyor. Olmadı. Komşuluk iyi olmadı. Hatta soracaktı, komşucuğum nasıl istersin, buraya yapmak istiyorum, uygun değilse başka bir yere yapayım filan diyecekti. Evinin altında bile yer var biliyorum yani, geniş yer, bahçeli ev, dört tarafı açık. Bula bula o komşunun o tarafını bulup da onun gönlünü karartacak öyle şey mi yaptın? Yapıyorlar insanlar. Komşuluğu güzel yapacak. Cefasına tahammül edecek, kendisi cefa etmeyecek. Arada gürültü olur, ne yapalım? Mesela komşu istemez, misafir gelir, misafirin 3 tane aslan gibi haşarı çocuğu olur. Haşarı çocuk akıldan duramaz yerinde. Çok akıllı. Hop oraya zıplar, hop buraya gider. Annesi üzülür, babası üzülür. Dur evladım yapma. Tabii bir şey de diyemez misafirlikte. Gümp atlar, cümp zıplar. Aşağıdan süpürgenin ters tarafıyla sopasından güm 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 yukarıya. Tabii kıpkırmızı olur, üzülür. Neden? Ya işte birazcık sabrediver. Halden anla işte. Bir misafir geldi, 2 saat sonra gidecek. Biraz da sabırlı olmak lazım. Niye sabırlı olayım? Ya duymadın mı? İnnallaha ma'as sabirin. Allah sabredenlerle beraberdir. İstemez misin o beraberliği? İnnallaha ma'as sabirin. Allah sabredenlerle beraberdir. Duymadın mı? İnnemâ yuveffes sabirûne ecrehum bi gayri hisab. Ancak sabredenlere Allah ecirlerini bir gayri hesap verecek. Al bakalım hesaba filan gelecek gibi kıtı kıtı değil. Bol bol verecek, bahşedecek. Ehli bela, dert, dünyada sıkıntı çekmiş, efendim şöyle olmuş, böyle olmuş filan, ahirette gelecek Allahu Teala Hazretleri onların defterini açmayacak. Onlara terazi şey göstermeyecek. Hadi buyur bakalım siz dünyada çok çektiniz, buyurun cennete diyecek.
O zaman ehli safa, yani dünyada rahat etmiş insanlar, hay Allah ya, keşke bize biraz bela çekseymiştik de dünyadayken böyle sonra bu iltifata biz de erseymiştik diyecekler orada. Tabi bela temenni etmek yok. Ya Rabbi diyeceğiz biz, Ya Rabbi sen ekremül ekreminsin, keremin çok senin, lütfunla bol bol ihsan edersin, dünyada da ahirette de iyilik ver diyeceğiz. Yani dünyada ne kadar bela verirsen yağdır üstüme, ahirette rahat edeyim dese olur mu? Olmaz. Kerem sahibi Allah Teala Hazretleri. Dünyada da iste ne olur? Hazinesinden eksilir mi? Ya Rabbi dünyada da ver, ahirette de ver de. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Dünyada da ver, ahirette de ver. İki cihanda afiyet ve saadet nasip eyle. İsteriz ama anamız ölüverdi, babamız ölüverdi, akrabamıza bir sıkıntı geldi, arabamıza bir kaza, bir şey oluverdi. Ne yapalım? Öyle bir sıkıntı geldiği zaman da sabredeceğiz. O zaman da sabırdan ecir kazanacağız bol bol. O bakımdan Müslümanın hali çok güzeldir. İyi Müslüman oldu mu insan, hiç kimse onun sırtını yere getiremez. Her halde kale gibi dimdik durur, her halde yüzünde bir tatlı tebessüm, bir güzel kulluk nişanesi pırıl pırıl. Allah bizi öyle güzel, güzel Müslüman eylesin.